Ramazan bitti. Ne oldu? Ramazan Müslümanlığı Ramazan'da kaldı. Şevval'de hoş geldin Şevval merhaba deyip başka bir hayat mı başlayacak? Yoksa o dediğimiz ölçüyü yakalama adına bir gayret mi olacak? Şurada başladın Recep'te, Ramazan'da şurada mı devam ettireceksin Ramazan'dan sonra? Ramazan'da helal olup da Şevval'de haram olan ya da Şevval'de haram olup da Ramazan'da helal olan bir şey yok. Cahil cühelanın bu manada söylediklerine bizim itibar edeceğimiz şey de yok. Ama burada ne yazık ki bir anda Şevval'le birlikte gelen Şevval ayıyla birlikte bir boşluğa düşüyoruz. Onun için de ben size hızlıdan birkaç mesaj vermek istiyorum. Zamana ve zemine sıkıştırmak yok, hayatın tamamına yaymak var. Ramazan'dan sonra yapacağımız bu. Kazanılan seviyeyi kaybetmek yok, koruma adına ciddi bir hassasiyet var. Güzel alışkanlıkları unutmak yok, o meltemi hissedecek adımları atmak var. Mükellefiyetleri gevşetmek yok, her daim canlı tutacak vesileleri zorlamak var. Asla ümitsizlik girdabına girmek yok, reca, ümit kapısına dört elle sarılmak var. Allah bizi onlardan etsin. Hayatımız olsun inşallah Ramazan. Sadece bir ana sıkışmasın, o Ramazan'da kazandığımız her şey hayatımızın geri kalan kısmına da intikal etsin.